Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız. Bugün myy Tycoon diye bir <clears throat> oyun bulduk. O oyunu buluyor, oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Yanımda Beren var. Arkadaşlar bu bölüm belki Robux harcarım, belki harcamam. Ya şu çiçek için aldığım şeylere bak. Şu kaç para? beş yüz alalım.
Arkadaşlar siz bir de benim yerimi görün.
Ya gidelim senin yerine bakalım.
Yani geliştim yani. Çok da değil ama olsun.
Şurayı tamamlamış. Şu üst kısmını.
Bu odaya bak ya.
Bura tamam değil. Bu arada full tamam. Ya ortası duruyor. beş bin. Neyse ben de kendi yerime gideyim. Alalım şunları da. Şu yetiyor mu Robux'a? Yok, çok fazla. Arkadaşlar Robux harcıyorum. Hazır mısınız? İnşallah güzel bir şey yeter yani.
Of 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 of. Başka bir şey yok. Allah başka bir oyuna daha güzel. Bunda biter. Hepsi biter yani. Şimdi gideceğim ben mesela. Sen
Arkadaşlar on beş Robux, iki x,
olur. Ben gideceğim şimdi oyuna.
beş, on.
Tabii sen bilirsin.
Arkadaşlar bakalım. Link'e de yetiyor. Tommy Gun'a yetiyor mu? Yok, yetmiyor. Bir tane Robux eksik ya. Buna hiç yetmiyor. Buna da yetmiyor. Hangisine yetecek ya? Buna mı harcasam desem? Buna mı? <clears throat> Yoksa şuna mı ya? Anlamadım.
Arkadaşlar bir şunu alalım. Bu neymiş? Bu ne lan? Bu ne lan? Lan ben bunun için mi yirmi Robux harcadım? Al işte Robux'lar boşa gitti. Boşa gitti. Allah kahretsin ya. Böyle oyunum ben. Sırf bunun için. Bunda ne var yani şimdi? Sadece uçuyorsun. Bu kadar. Neyse ben yine sizin için Robux harcarım. Alırım. Benim yerim miydi lan? Yok. Bura mıydı? Galiba bura. Evet. Arkadaşlar ben bunun için Robux harcadıysam ah benim kafama. Ah ben niye bilmediğim şeyleri alıyorum ya. Ya bak Beren de arkadan gülüyor, beni sinir edecek. Of ya şunun için ya. Beren şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın? Sadece uçuyorsun.
Ama çok güzel.
Oo sen burayı da biraz tamamlamışsın.
Arkadaşlar Uğur gelişemedi büyük ihtimalle. O hala bir şeyler almanın peşinde.
Yani bir. Ben yine Robux alacağım. Bu ne? Bu ne? Hop aldım bunu da. Ya bir Robux çok lazım bana ya. beş bin on. Niye on vereyim beş bine? Şuraya yetmiyor.
Arkadaşlar Uğur hala burayı yapmış. Burası duruyor yani Uğur'un.
Para birikmiyor, para birikmiyor. Neyse üç K oldu. üç bin.
Neyse görüşürüz. Ben çıkıyorum.
Oyundan mı çıkıyor?
Hayır, ben benim paralarım birikmiştir şimdi. Oo, yedi K oldu.
yedi K. Ben de öyle ortalıkta gezeyim, benimle biriksin. Arkadaşlar şu tamamlamış mı yoksa? Hayır. Bu ne lan? Ha yok bir şey değilmiş. Arkadaşlar full tamamlamış da çıkmış oyundan. Emeğine yazık oldu, emeğine.
Uğur uçuyor, görebiliyorum.
Şunun yerine bak. Bura kimin yeri? Bura benim yerim. Bu da Beren'in yeri. Neyse. altı bin birikmiş. sekiz bin dört yüz olmuş. Ya bu ne ya?
Arkadaşlar on bin oldu param. Ama tabi harcıyorum ben.
Buraya için yedi bin istiyorlar. Bunda ne var ki? Galiba temizlik şeyleri.
Ben bayağı geliştim arkadaşlar. Birazdan gelip bakabilirsiniz.
Hadi bakalım sana. Bakalım ne kadar gelişmişsin. Vay. Hadi sana bir yemek yemeye gidelim. Hadi bana bir şey getir. McDonald's var.
Sen açmadın mı?
Hadi getir. Açtım da yani bu koltukları yapmadım sadece. Şu arkadaki koltukları yaptım. Hadi bir tane hamburger getir. Ha, burada varmış zaten, iyi.
Ya ben boşuna mı adam koydum buraya?
<laughs> Adam hiçbir şey yaramıyor. Ya sıkıştım.
yirmi bin K mı oldu arkadaşlar?
Ya yirmi bin ne ya?
yirmi bin yirmi bin K diyorum.
Benim daha beş bin.
yirmi K mı oldu? Yani yirmi bin T L.
Ben de bu koltukları yaptım. Şimdi her şeyi alırsın sen.
Hmm. Şu an Apple'ın yerini yapıyorum.
Apple mı? Telefoncu.
Oo, sekiz binin bir. Süper.
McDonald's.
Ee, ne kadar ki onlar?
Şunu da alalım. Şu kasiyerleri de koyacağım. Burası tamamlansın.
yirmi bin T L.
Beren sen hiç Robux alıyor musun?
Almıyorum. Gereksiz olduğunu düşünüyorum.
Gereksiz mi?
Aynen.
Gereksiz. Bir kere sen istiyorsun ama baban izin vermiyor.
Ya istiyordum. Babam izin vermiyordu ama yani şöyle bir şey. Artık gereksiz olduğunu da düşünüyorum nedense. Yani hemen o verilen para oyuna artık para yatırmayı sevmiyorum.
Hmm. Daha geçen hafta istiyordun.
Geçen hafta istemiyordum.
sekiz K oldu. Şurayı da tamamlayayım bitsin. Şu bir K'lık yer ne ya? Bu ne ya? Çöp kutusu. Şunu da alalım. Ya daha bura var ya. Üf. Aldım.
otuz bin.
Benim niye birikmiyor Allah Allah. dört bin birikmiş gerçi. Hadi ben iki dakikalığına gidiyorum. Dolaşacağım böyle. Burası senin yerin miydi?
Ya benim yerime bakma ya.
Ne yapayım? Canım bakmak istiyor. Oo, Apple yerine bak. Bilgisayarlar. Ana oturuluyor buraya. Oturdum. Üst kata bakalım. Hiçbir şey tamamlamamış. Ben de gidiyorum artık. Şuraya bakalım. Burada niye biri yok? Buradaymış. Oo, bu tamamlamış bayağı. Bu kimin yeri? Oo, Efe'nin yeriymiş. Lan ne kadar, ne zaman bu kadar tamamladı?
Arkadaşlar Uğur'un e, on yedi bin T L'si birikmiş.
on yedi bin mi? Gidip bir bakacağım.
yirmi bin oldu.
Harbi ya. Ne çok birikiyor. Neyse ben biraz daha dolaşayım.
Ben de bir bakayım parama. O benim de yirmi bin olmuş.
yirmi bin. Senin direkt iki bin oluyor ya.
Hı?
Senin direkt iki bin oluyor. yirmi altı bin olmuş. otuz bin biriksin geliyor. Video kaç dakika olmuş ya? on dört mü?
Bence bu videoyu sonlandıralım.
Arkadaş hiçbir şey yapamadık ki lan.
Devamını öbür videoya atalım. Olur mu?
Devamı da bu video yüklensin, ondan sonra bir dakika sonra bir video daha geliyor.
Evet arkadaşlar, e, o zaman ikinci videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya e, üç yüz like gelsin. Bay bay.